Şerefsize bak. <laughs> Boğulacaksın lan. <laughs> Tabii ya. Senden akıllı vallahi bu.
Oğlum kafasına biraz su tut hayvanın lan.
Bu kafasına göre tutacağım ben şimdi suyu.
<laughs>
Tamam mı oğlum? Yaptın mı? Nerede? <laughs>
Nasıl atlıyorsun ya?
Şerefsiz kaç aydan beri banyo yapmıyor ya. Tamam mı lan? Yeter mi oğlum? Yeter be. Oğlum ne yapıyor? Gıttıktan mı çıktın lan? Ayakta durasın.
Tamam. Yeter hadi yeter.
Tamam yeter.
Hayvan üşüyecek.